Ne kadar sihirle yaparsan yap üst baş toz içinde kalıyor. Ay ama hiçbir sihirde jacuzzi'de yapılan sıcak bir banyonun yerini tutmuyor. Jacuzzi'yi açacaksın. Köpük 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 köpük. Hmm, İçine gireceksin. Oh. Toprak! Toprak!
Efendim anne.
Ben banyo yapacağım.
Ee?
Jacuzzi'yi açacağım. İstersen sen de ördeklerini alıp gelip benimle bıcı bıcı yapabilirsin.
Ben artık dört yaşındayım anne ve kendim yıkanırım. Sağ ol ama seninle yıkanamam. İşim var zaten.
Aa, sen... Sen sadece benim elbiselerime şöyle bir bakacağını söylemiştin. Ne yapıyorsun burada?
Her şeyine bakıyorum.
Çok hoş. Bakıyorsun da ne olacak? Bana bak Toprak. Eğer benim elbiselerimi giyip yine makyaj yaparsan...
Makyaj yapmayacağım.
İyi tamam. Birazdan baban gelecek. Kim o demeden sakın kapıyı açma. Geldiğinde benim banyoda olduğumu söylersin.
Tamam. Bu anneler de bazen bir garip oluyor. Hayatında hiç mi heyecan yok acaba? Banyo yapacağım diye çocuk gibi seviniyor. Kim o?
E, benim. Elim kolum dolu, anahtarımı çıkaramıyorum. Açar mısın kızım?
Açtım.
Heh. Toprak!
Nasılım babişko?
Kız ne bu halin?
Büyüdüm.
Büyümemişsin. Büyüklere özenmişsin.
Tamam, bu ayakkabılarla yürüyemiyorum ama ince çoraptan birazcık büyük gelse de annemin elbisesinden ve bunlardan hoşlanıyorum.
A- annen nerede kızım?
Banyo yapıyor. Baba, sen bu halimi beğenmedin mi?
Hayatım sen mi geldin? Gel de şu misler gibi kokan karına bir öpücük ver.
Aşkım, sen banyodayken yine olanlar olmuş.
Ne olmuş? Aa, Toprak!
Makyaj yapmadım.
Makyaj yapmamışsın ama bunun gözleri var. Sen benimle gelir misin küçük hanım? Zannediyorum artık seninle kız kıza konuşmamızın zamanı geldi.
Baba ya!
Hı, hiç vallahi Toprak. Hadi bakalım anneni takip et kızım.
Şuraya oturabilirsin. Daha yavaş da oturabilirsin.
Görmüyor musun? Tavır yapıyorum.
Neye karşı?
Üstümdeki baskıya karşı.
Uf, Toprak sen bu lafları nereden öğreniyorsun kızım?
Sen anneannemle öyle konuşmuyor musun? Ben de senden öğreniyorum. Yani her şeyime karışıyorsun, farkında değil misin?
Evet, farkındayım. Ve sen bir çocuk gibi davranmayı öğrenene kadar da her şeyine karışacağım. Kızım, sen niye diğer kız çocukları gibi bebeklerinle, arkadaşlarınla oynamıyorsun? Nedir bu büyüme telaşı?
Senin dünyadan haberin yok ki anne. Bütün kızlar yapıyor. Benim yaptığımı da yapıyor. Sen küçükken yapmadın mı anne?
Şey, esasında bir kere anneannen şatoda yokken teyzenle ben onun allıklarını sürdük, rujlarını sürdük, kıyafetlerini giydik ama bunu sadece bir kere yaptık. Ama sen, sen bu oyunu her gün oynuyorsun.
Of.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun küçük hanım? Bu odayı dağıttığın gibi sihirsiz bir şekilde toplayacaksın. Bundan sonra da sadece ve sadece oyuncaklarınla oynayacaksın. Zamanı gelince bu elbiseleri, bu tokaları ben sana vereceğim zaten.
Ama anne.
Aması falan yok küçük hanım. Ben son sözümü söyledim. Ben şimdi içeri gidiyorum. İşim bitince sen de gelirsin, beraber dondurma yeriz.
Of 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 of. Of. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri Annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.